Merhaba. Muhtemelen tam derslerinize o çok beklediğiniz arayı verdiniz. Hazır zihin biraz dinlenmişken gelin bu kısa vakti düşünmenin kendisi üzerine biraz kafa yorarak değerlendirelim. Elimizdeki kaynaklarda tam bunu söylüyor. Yani düşünmek neden bu kadar temel bir ihtiyaç, bir yetenek, bunu inceliyor.
Evet. Başlamak için belki de Sokrat'ın o ünlü sözünü ele almak lazım. Hani sizin kaynaklarınızda da geçiyor. Üstüne düşünülmemiş bir yaşam, yaşanmaya değer değildir.
Evet, evet.
Bu size ne ifade ediyor? Yani ilk başta biraz iddialı gelebilir ama.
Hı hı.
Neden önemli olduğuna, bize ne kattığına bir bakalım isterseniz.
Tabii, bakalım. Kaynaklar diyor ki insanın doğasında var bu anlama isteği. Hani sadece hayatta kalma içgüdüsü değil.
Evet, değil.
Akıl dediğimiz bir güçle geliyoruz dünyaya ve bu akıl sayesinde hem dünyayı sorguluyoruz hem de kendimizi.
Hmm.
Bilinmeyeni bilinir kılma isteği var içimizde. Sürekli soru soruyoruz bu yüzden. İşte sizin şu an yaptığınız gibi. Öğrenme çabası da tam buradan geliyor aslında.
Tam bu noktada bilgi kavramı devreye giriyor işte. Kaynaklar bunu çok güzel açıklıyor. Bilgi, düşünen özne olarak sizin, yani öğrenenin, bilmek istediğiniz nesne ile kurduğunuz bir ilişkinin, bir etkileşimin ürünü aslında.
Evet.
Yani pasif değilsiniz.
Aktif bir süreç yani.
Aynen öyle. Bilinçli bir şekilde var olana yöneliyorsunuz, onu anlamlandırıyorsunuz. İşte bu bilinç, yani kendimizin, yaşantılarımızın farkında olma hali, bu yetenek sayesinde bilim, sanat, teknik gibi alanlarda ilerliyoruz. Düşünce zenginliği kazanıyoruz.
Peki ya düşünme eyleminin kendisine odaklansak? Hani öz bilinç diyor ya kaynaklar, kendi düşünme biçimimiz üzerine düşünmek.
Evet, evet. Felsefenin ilk adımı diyorlar buna.
Yunus Emre ne güzel demiş, ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Bu kendini bilme hali, mesela sizin öğrenme hedeflerinize ya da hayat yolculuğunuza nasıl bir katkı sağlıyor olabilir sizce?
Bu çok kritik bir bağlantı gerçekten. Kendini bilmek, kaynaklarda da altı çizildiği gibi sadece kişisel bir yolculuk değil. Mevlana'nın sözü var ya, dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim, bugünse bilgeyim, kendimi değiştirdim.
Çok güzel.
Bu içsel değişim dış dünyaya da yansıyor ister istemez. Kaynaklar diyor ki, dünyadaki pek çok sorunun, işte insan insan, insan doğa ilişkilerindeki sorunların temelinde aslında insanın kendini yeterince tanımaması yatıyor.
İlginç bir bakış açısı.
Kendimizi anlama çabası, başkalarını anlama kapasitemizi de arttırıyor ve belki daha da önemlisi dünyadaki yerimizi, varoluş amacımızı fark etmemizi sağlıyor. Bu da anlamlı bir yaşamın kapısını aralıyor diyebiliriz.
Tekrar Sokrat'a dönersek, onun vurgusu sadece kendini bilmek değil anladığım kadarıyla, aynı zamanda bilmediğini bilmek.
Kesinlikle bu çok önemli.
Yani bilgimizin sınırlarını fark etmek, bu farkındalık öğrenme arzusunu nasıl tetikliyor? Çünkü kaynaklar bunu öğrenmeyle çok ilişkilendiriyor.
Tam olarak öyle. Bilmediğini fark etmek bir eksiklik gibi görünse de aslında öğrenme arzusunu kamçılayan şey bu. Merakı uyandırıyor.
Hmm.
Bu farkındalık hali bizi sürekli soru sormaya itiyor. Mevcut bilgilerimizi yeniden ele almaya, eleştirel düşünmeye yöneltiyor ki felsefe dediğimiz şey de tam olarak bu aslında.
Yani öğrenme sürecinin kendisi bu.
Aynen öyle. Öğrenme sürecinin ta kendisi. Verilenle yetinmemek, daha derine inmek istemek.
O zaman özetlersek, düşünmek ve özellikle de kendimiz üzerine düşünmek sadece soyut bir egzersiz değil.
Hiç değil.
Öğrenmenin, sorunları çözmenin ve daha anlamlı bir yaşam sürmenin temel taşı gibi duruyor. Kaynakların işaret ettiği bu.
Kesinlikle. Neyi, neden ve nasıl bildiğimizi sorgulamakla ilgili bir durum bu. Cesaret istiyor biraz da tabii.
Derslerinize dönmeden önce o zaman size küçük bir düşünce egzersizi bırakalım, kaynaklardan ilhamla. Bir konuda artık hani tamam ben bu işi çözdüm, doğrulara ulaştım dediğiniz anda bile sorgulamayı bırakmamak gerektiği söyleniyor.
Evet, bu sürekli sorgulama hali.
Bu sürekli sorgulama hali şu an çalıştığınız o ders konularını anlamanızı sizin için nasıl daha zenginleştirebilir, daha kalıcı kılabilir? Belki bir sonraki molanıza kadar bunu düşünebilirsiniz.
Güzel bir egzersiz olur.
Şimdiden kolay gelsin diyelim o zaman.